Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan bir şehir yapacağız ama ben tek başıma yapacağım. Çünkü ben çok kolay yapıyorum Lego'dan şehirleri. Evimi yapmıştım. Burada hayvanlar yaşıyor şöyle arkasında. Evimi nereye koysam buraya koyalım. Evimi şöyle şuraya koyalım. Burası koyalım. Hayvanlarım da var. Bakın. Al. <laughs> Hayvanat bahçesini nereye kursam, nereye kursam buraya kurayım. Buraya kurayım. Şuraya kuralım. Çünkü siz görün diye. Bana deniz yapacağım ben. Çünkü bunu nereye koyacağız arkadaşlar yani. Bu kadar büyük, bu kadar tane yeter. Şuraya denizimizi hemen yapalım. Şöyle 4 blok olsun. 5 blok hatta. Ha şurada. Ho! Şöyle hemen dizelim. Şu 4 tanesini de dizelim. Çok güzel olur. Ha. Hemen şöyle dizelim. Evet, çok iyi. Hemen şöyle hayvanımızı da koyalım. Şimdi hayvanat bahçesini birazcık yeşillendirelim. Şöyle koyalım. Yeşillendirelim. Ne oluyor be? Matkap sesi çıktı. <laughs> Arkadaşlar korkuyorsanız matkap seti yukarıda. Bir sürü matkap yapıyor. Matkap çalıştırıyor. Yani dolap yapıyorlar. İşçiler gelmiş. <laughs> Böyle hemen otlarımızı dizelim. Bir sürü ot. Ama arkadaşlar bu kadar ot bence yeter. Çünkü şunları da birazcık daha koyalım. Şunları da koyalım. Şunları evet. Şöyle. Evet. Burayı da tamamladık.
İyi, oraya gelirim. <laughs>
Tamam, bir şey olmaz oğlum, onlar yukarıda. Yukarıdaki daireden ses geliyor.
Evet, yukarıdaki dairelerden ses geliyor arkadaşlar.
Evet, Şam
Hemen şöyle kurbağamıza köpek balığımızı da koyalım denize.
müthiş bir şehir kurdun Ayaz. Tebrik ederim.
Şuralara da şöyle biraz ot koyalım. Çıtır çıtır. <laughs> Bunları ne yapalım? Aa, dur şuradan ben diğer legolarımı alıp gelelim. Allah. Araba yapacağım ben. Araba yapacağım. Bakın. Çıtır çıtır çıtır. Hemen şöyle araba. <laughs> Aa, sanki koyun gibi oldu. Bakın. Araba. <laughs> Şuraya da şöyle. Şunları da koyalım. Aa, koyun olsun. Araba olsun bu. Koyun arabası. <laughs> Koyun arabası.
Dinozor gibi araba oldu.
<laughs> Koyun arabası bu. Koyun arabası. Düdüt. <laughs> Öldü. Düdüt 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 düdüt. Aa, içine yıkılıyor. Ne oluyor? Sen yıkılma lan. Yıkılma. <laughs> Allah. Hemen şöyle şunu da yapalım. Bunları da bir şey yapalım. Arabayı da şuraya koyalım. Şimdi bunlarla boş bir şey yapacağım. Bir tane kırmızı olması lazımdı. Ha, onu da taktım ya. <laughs> Bu da tabela olsun. Tabela. Buraya sığmaz. Buraya koyalım. <laughs> Nereye koysam bunu ya?
Bence orası güzeldi ilk koyduğun yer. İkinci koyduğun yer pardon. Ayaz. Şurası. Hı.
Burada görünüyor mu?
Okey. Tabii çok güzel görünüyor şu an.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehrimi kurdum. Şöyle. Burada hayvanat bahçesi. Burada deniz, burada da ev, burada tabela, burada da araba. Şimdi video bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve zil tuşuna kafa atmayı unutmayın bu arada. Şimdi video bitti. Bay bay. Boing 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 boing. <laughs>